Numan Kurtulmuş tekrar meclis başkanı olmak istiyor. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra da ben Cumhurbaşkanı olabilir miyim derdinde rol kapmaya çalışıyor. Bunu her zaman yapıyor. Dolayısıyla Numan Kurtulmuş burada Mehmet Uçum'un açıklamasından sonra bu açıklamayı yaparak ne kadar teslim olduğunu göstermiştir. Zavallı olduğunu göstermiştir. Bu delikanlı açıklaması değildir. Bu yakışmadı. Ve diğer bir şey daha söyleyeyim. Bakın, Demokrat Parti olarak Numan Kurtulmuş anayasa görüşmeleri için partileri ziyaret ederken biz Demokrat Parti olarak bu ziyaretleri yapan Numan Kurtulmuş'un Demokrat Parti ve grubu olmayanlar e, odasında kabul etmek istediğinde Demokrat Parti üç milletvekili ve genel başkanı ile mecliste açıklama yaptık. Dedik ki anayasaya uymayanlarla anayasa görüşmesi yapmayız. Numan Kurtulmuş samimi değildir ve Numan Kurtulmuş'un görüşme teklifini reddediyoruz dedik. Bir tek Demokrat Parti reddetti Can Coşkun. Bir tek Demokrat Parti. Çünkü biz Numan'ın sarayın görevlisi olduğunu biliyoruz. Bunlar saraydan talimat alıyor. Önce bir vuruş yapıyorlar. Tutarsa tutacak, tutmazsa zaten öyle demedim diyecekti. Nitekim öyle demedim dedi. Ama derken döndü, bunu tartışanları, bunu eleştirenleri suçluyorlar ki bu her zaman yaptıkları şey. Bakın ben e, ayrılacağım için bir konuya daha değineceğim.
Lütfen.
Mustafa Destici diye bir vatandaş var. Bugün çıkmış diyor ki yedi yüz elli lira, yüz bin lira kredi kartını olup da yedi yüz elli lira e, vergi vermeyenler Yunanlı gibidir, Ermeni gibidir. Yarın Yunanistan'la savaş çıksa Yunanistan'ın yanında yer alır. Bunlar dem zihniyetidir, demlidir diyor. Buradan Destici gibilere de sesleniyorum, Destici'ye de se- sesleniyorum. Yunanlı, Ermeni vatandaşlar diyerek yaptığın ırkçılıktan dolayı öncelikle Destici seni lanetliyorum. Sen adam değilsin, sen insan değilsin, sen Müslüman değilsin. Sen bu ülkede yüz bin lira kredi kartı limiti bir borçlanmadır. Kredi kartı gelir değildir Can. Konukların da söyleyecek. Orada Emre Şirin kardeşim var, ekonomist. Kredi kartı borçlanmadır. Parası olan adam niye kredi kartı alsın ya? Kredi kartı bir borçtur. Borcu olan adamdan yedi yüz elli lira alamazsın dedik diye adamın söylediğine bakar mısın? Bizi Yunanlı yaptı, Ermeni yaptı. Destici yazıklar olsun. Utanmaz adam. Sen bu ülkenin milyonlarca insanına nasıl Yunanlı, Ermeni diyerek, Yunan'ın yanında yer alır diyerek alçakça iftira atıyor, saldırıyorsun. İşte bunlar yoklama yapıyorlar. Ve bir de utanmadan diyor ki bunlar demli. Destici, demli arıyorsan bu programı sana izletecekler Destici. Demli arıyorsan el kaldırdığın adamlara bak Destici. Destici, dem arıyorsan mecliste el sıkışanlara bak Destici. Destici, demli arıyorsan beraber ortaklık yapıp seçime birlikte girdiğin Dem Türkiye Partisi diyenlere bak. Yazıklar olsun zihniyetine. İşte bunların işi gücü Türkiye'de algı yaratıp ekonomiyi, açlığı, sefaleti, yokluğu konuşmayalım.
Varsa yoksa Recep Tayyip Erdoğan'ın bir anayasa değişikliğiyle nasıl yeniden Cumhurbaşkanı olabilir, nasıl yeniden o koltukta kalabilir tartışmasına zemin hazırlıyorlar. Bunların hepsi kukla, bunların hepsi saray talimatlısı. Dolayısıyla Numan Kurtulmuş yaptığı açıklama, birinci açıklamada hiçbir algı yaratma yoktur. Resmen anayasanın üçüncü maddesini hedef almıştır. Ben Numan Kurtulmuş'a ve bütün A K P'lilere çağrıda bulunuyorum. Yüreğiniz yetiyorsa getirin anayasa değişikliğini. Yüreğiniz yetiyorsa gelin ilk dört madde değişikliğini meclise getirin. Getirin de görelim bakalım ne kadar delikanlısınız, ne kadar yiğitsiniz.
Peki.
Biriniz yok öyle değil. Ya Mehmet Uçum gibi her gün eleştirdiğim bir adam anayasanın ilk dört maddesine sahip çıkıyor. Komünist eskisi T K P'li Mehmet Uçum. Şimdi bak Allah'ın işine, kendine milliyetçi muhafazakar diyen Numan Kurtulmuş, konuşmaya gelince mangalda kül bırakmayan Numan Kurtulmuş, sırf meclis başkanlığını bir daha teminat altına alıp da Recep Tayyip Erdoğan aday olamazsa aday ben olabilir miyim diye anayasanın üçüncü maddesini değiştirmeye kalkıyor. Numan Kurtulmuş'a da buradan sesleniyorum. Numan Efendi, sen değiştirsen değiştirsen günde ancak beş defa gömlek değiştirirsin. Senin ne değiştirecek gücün var, senin ne de meclis başkanlığı yapacak gücün var. Sen samimi meclis başkanı olsaydın Can Atalay'la ilgili vereceğin karar demokratik olurdu, anayasaya uygun olurdu. Anayasaya uymayanları boş yere tartışıyoruz ve ısrarla söylüyorum. Memleket aç, bunların derdi gündemi değiştirmek.
Peki.
Ya düşünsene, bir e, büyük baş hayvan alıp kurban kes diyen adam yedi yüz elli lira üzerinden bizi vatan haini ilan etti ya. Böyle bir şey var mı Can ya? Bunlar ne utanmaz insanlar ya. yedi yüz elli lira vergi verilecek diye bizi vatan haini ilan etti ya. Bunlar hakikaten zıvanadan çıktılar. Bunlar yoldan çıktılar. Çünkü bunlar sokağa çıktıklarında vatandaş bunları yuhalıyor. İnsan yerine koymuyor bunları. O emekli, o işçi, köylü, çiftçi, geçinemeyen, kira ödeyemeyen insanların yüzüne bakacak halleri yok. Bunlar yüzsüzler. Yüzsüz oldukları için muhalefeti tahrik ederek güya bir anayasa içerisine çekmeye çalışıyorlar.
Peki.
Ben tekrar buradan bir çağrı yapıyorum.
Son bir cümle lütfen.
Hiçbir şekilde anayasa değişikliği bu parlamentoda olmamalı. Recep Tayyip Erdoğan anayasa değişikliği adı altında veya erken seçimle aday yapılmak isteniyor. Recep Tayyip Erdoğan bir daha asla aday olamaz. Biz muhalefet olarak dik durmalıyız. Teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt, Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş'un sıcak açıklamasına da ilk demeci vermiş oldu. Çok teşekkür ediyorum Cemal Bey.